Verdim bile ipucuyu. Bakalım bilebilen olacak mı? Arkadaşlar bu arada skinimi değiştirin. Arkadaşlar skin ya karakter, bakın şu. Şu yani. Şimdi yorumlarda vay küfür etti diyenleriniz olacak ama skin karakter demek. Ama biz yine de onu karakter diyelim. Lan. Halıyı mı kırdım? Ne olur, ne olur halıyı kırmamışım. Ne olur. Arkadaşlar altında ip var. İp var. Kırmışım. Çok güzel. Arkadaşlar şunu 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 şöyle şöyle arkadaşlar hile yapmış olacağız ama oraya ben nasıl atlayayım? Ya bir insan bile atlayamaz oraya. Tabi bu Minecraft insan işi değil de. Geri mi gelmişim? Hayır, geri gelmişim arkadaşlar. Of ya. Öldüm. İnşallah yine geri gitmiyorum. Gidiyorum. Arkadaşlar spawn point'in nereye çektiğini belli olmuyor. Minecraft izleyenler buradaysa artı birleyin. Hı. Yine öldük ya. Sonra gitmiş. Sıfır bura. Arkadaşlar ben buraya geçip hemen geliyorum. Bak. Evet arkadaşlar geldim. Evet geldim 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 geldim. Evet, geldim. Spawn point almamıştır diye. Spawn. Arkadaşlar ben bazen böyle konsantre, konsantre olmak için sessiz konuştum. Ha, bunu. Ha, spawn point. Double jump yapacağız mecbur. Şöyle. Ay dur. Evet. Tamam o zaman. Of. Dın dın dırırın dın dırırın. Oh! Şu spawn point. Hmm. Aa, niye atlayamadım, zıpladım? Oo, korktum.
Arkadaşlar zıplamıyor. Mal mı? seksen bir artı kırk dokuz. seksen bir artı kırk dokuz kaç eder? on, seksen bir artı kırk dokuz, sekiz, dokuz, on, on iki, on iki, on iki, yüz otuz eder. Ne? Ya niye atlamıyorsun ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar effect clear vereceğim. Durun arkadaşlar, şunu kırayım. Effect clear vereceğim kendime. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neden hiçbir şey olmuyor? Hmm, slash effect tamam ne diyeceğim? Hmm, clear. Arkadaşlar bir time set, time set day yapalım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür edelim. Hayır. bir çarpı iki üç. Ay ne lan? iki altı yirmi dört yirmi dört kere beş boş ver. Yine effect clear verelim. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde geçmeye çalışıyorum. Ah be. Arkadaşlar bazı yerleri kesmiş olabilirim çünkü arkadaşlar önemli. Arkadaşlar neyse biz burada kapatalım konuyu. Neyse arkadaşlar kendinize çok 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 iyi bakın. Bu korona günlerde korona olmayın, sonra biz birbirinizin, birbirinizin yanına yaklaşmayın, fazla öpüşmeyin ve hadi görüşürüz.